Evlilik fobisi, evliliği düşündüğünde kişinin yoğun korku, endişe veya kaçınma hissettiği bir durumu ifade eder. Bu fobi, evliliğe ilişkin olumsuz deneyimlerden kaynaklanabilir veya kişinin içinde bulunduğu kültürel veya toplumsal baskılardan etkilenebilir. Evlilik fobisi, kişinin romantik ilişkilerden veya evlilik bağlamından kaçınmasına yol açabilir ve bu durum, kişinin kişisel ve sosyal ilişkilerinde sıkıntılara neden olabilir. Evlilik fobisinin belirtileri şunlar olabilir. Yoğun korku ve endişe. Evlilik düşüncesi kişide yoğun bir korku ve endişe hissi uyandırır. Kişi, evlilikle ilişkilendirilen sorumlulukları veya bağlılığı düşündüğünde kaygılanır. Fiziksel belirtiler. Evlilik fobisi yaşayan kişilerde fiziksel belirtiler de görülebilir. Bu belirtiler arasında kalp çarpıntısı, terleme, mide bulantısı veya baş ağrısı yer alabilir. Kaçınma davranışları. Bu fobiyi yaşayan kişiler, evlilikle ilişkilendirilen durumlardan kaçınma eğilimindedirler. Bu durum, romantik ilişkilerden kaçınmayı, evlilik tekliflerini reddetmeyi veya evlilikle ilgili konulardan konuşmayı içerebilir. Olumsuz deneyimlerin etkisi. Geçmişte yaşanan olumsuz evlilik deneyimleri veya aile içi sorunlar, evlilik fobisini tetikleyebilir veya güçlendirebilir. Toplumsal ve kültürel etkiler. Toplumsal veya kültürel baskılar, evlilik fobisini etkileyebilir. Ailenin veya toplumun beklentileri, evlilikle ilgili korku ve endişeleri artırabilir. Evlilik fobisi, kişinin evlilikle ilişkilendirilen korku, endişe veya kaçınma hislerini ele almak için çeşitli yollarla geçebilir. İşte evlilik fobisini aşmanıza yardımcı olabilecek bazı öneriler. Kendinizi anlamak. Evlilik fobisi yaşadığınızı kabul etmek ve duygularınızı anlamak önemlidir. Kendinizi neden bu şekilde hissettiğinizi düşünmek ve kök nedenleri anlamak, fobiyi ele almak için ilk adımdır. Terapi veya danışmanlık. Bir terapist veya danışmanla çalışmak, evlilik fobisini aşmanıza yardımcı olabilir. Terapistler, evlilikle ilgili korku ve endişelerinizle başa çıkmanıza yardımcı olacak teknikler ve stratejiler öğretebilirler. Evlilikle ilgili pozitif deneyimler edinmek. Evlilikle ilişkilendirilen olumlu deneyimler yaşamak, evlilik fobisinin azalmasına yardımcı olabilir. Evli çiftlerle vakit geçirmek, sağlıklı ilişki modelini gözlemlemek ve olumlu deneyimler yaşamak, evlilikle ilgili korkularınızı azaltabilir. Kendinize güvenmek, kendinize ve ilişkilerinizdeki yeteneklerinize güvenmek önemlidir. Evlilikle ilgili korku ve endişelerinizin üstesinden gelmek için kendi güçlü yönlerinizi ve başarılarınızı hatırlamak önemlidir. Esneklik geliştirmek. Evlilik fobisi olan kişiler sıklıkla katı düşünce kalıplarına veya beklentilere sahip olabilirler. Esneklik geliştirmek, evlilikle ilgili farklı senaryolara açık olmayı ve değişen koşullara uyum sağlamayı içerir. Kendi ihtiyaçlarınızı tanımlamak. Evlilik fobisinin altında yatan bazı ihtiyaçları tanımlamak ve bu ihtiyaçları karşılamak önemlidir. Örneğin, bağımsızlık, özgürlük veya güvenlik gibi ihtiyaçlarınızı tanımlayarak evlilikle ilgili endişelerinizi ele alabilirsiniz.
Evlilik fobisi, bireysel ve ilişkisel düzeyde çeşitli zorluklar yaşamanıza neden olabilir, ancak bu zorlukların üstesinden gelmek mümkündür. Kendinize ve ilişkinize yatırım yapmak ve destek almak, evlilik fobisinin aşılmasına yardımcı olabilir. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.